Anda bulunduğumuz bölge Şahinali Mahallesi Şirinevler bölgesindeki sokaklardan bir tanesinde bulunuyoruz. Burada şu anda asfaltlama çalışmalarına başladık. Asfaltlama çalışmalarını devam ettiriyoruz. Bilindiği üzere burası 20-30 senelik bir mahalle ve 20-30 senedir de bu mahallenin asfaltlama işi düzgün değildi. Bugün biz bu mahallemizde, yani sokak araları dediğimiz yerlerin asfaltlanmasına da başlamış bulunuyoruz. Ana arterleri büyük ölçüde tamamladık. Birkaç tane ana arterimiz var. Bunların da altyapı çalışmalarımız devam ediyor. Altyapı çalışmalarını tamamladıktan, ikmal ettikten sonra üstlerinin asfaltlanmasına başlayacağız. Bunlardan bir tanesi Ditaş'ın altındaki Gümüşler Kavşağı'yla bizim hemen İlhanlı Mahallesi Ditaş'ın altına gelen yol, buranın asfaltlanmasını gerçekleştireceğiz. Ancak orada Atasanayi'de bazı bölgelerimizde kanalizasyon sıkıntısı var. Bayramdan sonra başlayarak o kanalizasyon sıkıntısını yeni bir şebeke döşeyerek, kanalizasyon hattı oraya döşeyerek onu açtıktan sonra oranın asfaltlanmasına başlayacağız. Yine yeni terminalin karşısından İlhanlı Mahallesi'nden itfaiyeye doğru inen bir yolumuz var. Burada da kanalizasyon ve içme suyu sıkıntısı var. Bunu da önümüzdeki günlerde tamamladıktan sonra oranın da asfaltlanmasını gerçekleştirmiş olacağız. Bunları yaptıktan sonra zaten büyük ölçüde ana arterlerimizin asfaltlanma işini gerçekleştirmiş oluyoruz. Ama tabii bunların dışında da bugün olduğu gibi, yarın olacak olduğu gibi yine ara sokaklarımızda bozuk olan yerlerimizin asfaltlanma işini gerçekleştiriyoruz. Tamirin kurtardığı, yamanın kurtardığı yerlerde de yama işlemlerini devam ettiriyoruz. Dolayısıyla 2012-2013 kış sezonuna Niğde'yi hazır hale getirmek için gece gündüz çalışıyoruz. Şu anda yollarla ilgili ciddi mesafe kat ettiğimizi söyleyebiliriz. Hakikaten Niğde tarihinde hiçbir yıl 100 bin ton asfalt Niğde'de kullanılmamış idi. Bu sene rakam ne olacak bilmiyorum ama hedefimiz 100 bin ton. 100 bin tonun altında kalmayacağımızı, üstüne çıkacağımızı düşünüyorum ben. Şu anda gidişat oraya doğru gidiyor. Örneğin bir eski Fertek yolunun asfaltlanmasıyla ilgili yaptığımız çalışmada neredeyse oraya 6 bin tona yakın bir asfaltın kullanıldığını düşünürsek demek ki ciddi manada bir asfaltlama çalışması Niğde Belediyesi olarak şu anda yürütüyoruz. Ben hemşerilerimize hayırlı olsun diyorum.
Bunlar zaten Niğdeli hemşerilerimizin, kardeşlerimizin hakkı. Onların hakkını ve biz de görevimizi yerine getirmek için çalışıyoruz. Niğdeli hemşerilerimize bunlar bir lütuf değil. İnsanlarımız bu şartlarda yaşamayı zaten çoktandır hak etmişlerdi. Bugün bunları sunmanın gayret içerisindeyiz.